Arkadaşlar merhaba, More to Read iki kitabı metin çevirileri serimize devam ediyoruz. Ve bu videoda birlikte otuz dokuz numaralı metni e, okuyacağız ve birlikte Türkçe'ye çevireceğiz. Metnimizin adı Chaos Theory, yani Kaos Teorisi. Chaos Theory is a mathematical theory first developed in nineteen seventies. Kaos teorisi ilk kez bin dokuz yüz yetmişlerde geliştirilen bir matematiksel teori. It deals with the breaking down of ordered systems. O ele alır ya da uğraşır, deal with uğraşmak demek. The breaking down of ordered systems, yıkmakla uğraşır, uğraşır. Düzenli sistemleri into chaotic or disordered ones, yani düzenli sistemleri into dönüşümü verir. Kaotik ya da düzensiz olanlara e, dönüştürmekle, yani kırarak, bozarak e, kaotik ve düzensiz olanlara dönüştürmeyi ele alır. In fact, aslında the word chaos, kaos kelimesi literally, kelimenin tam anlamıyla means anlamına gelir. Utter confusion, mutlak bir karışıklık, or random disorder ya da gelişigüzel düzensizlik anlamına gelir. For some physical processes, bazı fiziksel süreçler için it is relatively easy, nispeten kolaydır, to mathematically describe their, their behavior, onların davranışını matematiksel olarak tanımlamak, tasvir etmek nispeten kolaydır. For example, örneğin pendulums, pendulum sarkaçlar. Uh, for example, pendulums appear to follow a regular pattern of movement. Örneğin sarkaçlar takip ediyor gibi görünüyor düzenli bir hareket modelini, pattern of movement, hareket modelini, which that can be mathematically described, e, ki bu diyor, bu hareket modeli matematiksel olarak tasvir edilebilir by linear equations. Linear equation'da e, doğrusal hareket demek. Doğrusal, evet, hareket, doğrusal eşitliklerle matematiksel olarak tasvir edilebilir. Şimdi matematiksel eşitlikleri tanımlıyoruz. That are easily solved, ki bunlar kolaylıkla çözülebilir. Yani kolaylıkla çözülebilen doğrusal e, evet eşitliklerle matematiksel olarak tasvir edilebilen düzenli hareket modellerini takip ediyor gibi görünüyor. Örneğin sarkaçlar diyor. Although the discipline of mathematics is very good at dealing with regularity, her ne kadar matematik disiplini e, çok iyi olsa da e, evet, düzenliliği ele almada, dealing with regularity, it is not so good at dealing with irregularity. O, yani matematik disiplini düzensizliği ele almakta, düzensizlikle uğraşmakta pek de iyi değil. It is not so good at. In nineteen sixties, bin dokuz yüz altmışlarda scientists, bilim, bilim insanları were trying to use computers, bilgisayarları kullanmaya çabalıyorlardı, çalışıyorlardı. To understand and predict the weather, havayı anlamak ve tahmin etmek için, hava tahmini için. A system whose behavior is irregular, hava nedir peki? Davranışı düzensiz olan bir sistemdir. Such turbulent events, böylesine çalkantılı olaylar are described, tasvir edilir by non-linear equations, yani e, doğrusal olmayan eşitliklerle tasvir edilir. Unfortunately, maalesef non-linear equations, doğrusal olmayan eşit, e, eşitlikler are difficult, zordur, sometimes impossible, bazen de imkansızdır to solve, çözülmesi ya da çözmek imkansızdır. Contrasting a linear system, doğrusal bir sistemin tersine, contrasting tersine, with a non-linear uh, one can help to better understand this. Tekrar alalım bunu. Contrasting a linear system with a non-linear one. Ee, evet. Contrasting a linear system with a non-linear one. Evet. Ee, doğrusal bir sistemi doğrusal olmayan bir sistemle karşılaştırmak, contrasting'i burada karşılaştırmak olarak alacağız. Can help to better understand this. Bunu anlamaya daha iyi, daha iyi anlamaya yardımcı olabilir. In a linear system, doğrusal bir sistemde a small change in its initial condition, onun başlangıç durumundaki küçük bir değişiklik, küçük bir değişiklik produces a small and easily quantifiable or measurable change. Ee, evet, küçük ve kolaylıkla niceliğe dökülebilen ya da ölçülebilen bir değişiklik üretir. However, buna karşın a non-linear system, doğrusal olmayan bir sistem is highly sensitive, oldukça hassastır. E, sensitive to and, and dependent upon its initial conditions ve başlangıç durumlarına bağlıdır, bağımlıdır. And thus, ve bu nedenle tiny or virtually immeasurable differences, Küçük, yani çok küçük ya da ya da gerçekte, virtual gerçekte demek, ölçülebilir olmayan farklılıklar in initial conditions, başlangıç durumlarında ger, e, çok küçük ya da gerçekte ölçülebilir olmayan farklılıklar can lead to tremendously differing results, büyük çapta farklılık gösteren sonuçlara yol açabilirler. Lead, yol açmak. It is virtually impossible, gerçekte mümkün değildir, to predict the weather, havayı tahmin etmek, because the behavior of the of weather systems, çünkü hava sistemlerinin davranışı is so dependent upon initial conditions, e, çok bağımlıdır, bağımlıdır başlangıç durumlarına. Minute differences, çok küçük farklılıklar, in initial conditions, başlangıç durumlarındaki çok küçük farklılıklar lead to huge differences in outcomes. Outcomes sonuç çıktı demek. Sonuçlarda büyük farklılıklara yol açabilir. That is, yani the essence of non-linear dynamics, essence öz demek, e, doğrusal olmayan dinamiklerin özü, which is another name for chaos theory, e, bu da bu da ya da yani yani işte nedir? Doğrusal olmayan dinamiklerin özüdür. Which is another name for chaos theory, ki bu da bu da kaos teorisi için bir başka isimdir. So, chaos theory originally grew out, chaos theory, kaos teorisi e, çıkış olarak, çıkış olarak ya da orijinalinde grew out attempts to make computer models of the weather, e, başlangıç olarak e, büyüyen e, teşebbüs, şöyle chaos theory originally grew out of attempts. Evet, kaos teorisi köken olarak köken olarak teşebbüslerden e, türemiştir. Hangi teşebbüslerden? To make computer models of the weather, havanın bilgisayar modellerini yapma teşebbüsünden türemiştir kaos teorisi. Of course, tabii ki it is not just weather that behaves in a chaotic way. E, kaotik bir tarzda davranış gösteren sadece hava değildir. Chaotic systems can be found in many other aspects of our lives. Kaotik sistemler hayatımızın, yaşamlarımızın birçok diğer yönlerinde bulunabilir. Can be found. Mathematics and science, matematik ve fen ya da bilim, as well as society itself, toplumun kendisinin yanı sıra are some of the systems, bazı sistemlerdir ya da sistemlerin bazılarıdır, in a constant state of seemingly random change.
E, evet, görünüşte, görünüşte rastgele değişikliğe uğrayan, e, evet, sabit sistemlerin bazılarıdır. The study of the dynamics of such systems, böylesine sistemlerin dinamiklerinin incelenmesi is an essential part of scientists' efforts, bilim adamlarının çabalarının e, önemli bir kısmıdır. Ne için? To understand the principles of order, düzenin prensiplerini anlamak için. Peki hangi düzen? That emerged to form the basis of real systems, gerçek sistemlerin temelini e, oluşturmak için ortaya çıkan prensiplerin. From ecosystems, ve bu sistemler from ecosystems to the universe as a whole, ekosistemlerden bir bütün olarak evrene kadar uzanır. The possibility of chaos in a natural system was first proposed by the French mathematician Henri Poincare. Doğal bir sistemin içerisinde bir kaos ihtimali ilk defa ileri sürüldü Fransız matematikçi Henri Poincare tarafından in the late nineteenth century, on dokuzuncu yüzyılın sonunda. In his work on planetary orbits, gezegensel yörüngeler ya da gezegen yörüngeleri eserinde ortaya çıktı. Many years later, yıllar sonra, in nineteen sixty-three, bin dokuz yüz altmış üçte the American meteorologist Edward Lorenz, Amerikan meteorologist Edward Lorenz demonstrated that, gösterdi ki thermal convection, termal konveksiyon in the Earth's atmosphere was a chaotic, chaotic system. Yeryüzünün atmosferindeki termal konveksiyon bir kaotik sistemdi. In the mid nineteen seventies, bin dokuz yüz yetmişlerin ortalarında the American physicist Michel Feigenbaum, Amerikan e, fizisyen, e, fizikçi Michel Feigenbaum öngördü ki, tahmin etti ki, predicted that when an ordered system begins to break down into chaos, düzenli bir sistem kaosa dönüşmeye, bozularak kaosa dönüşmeye başladığında, e, başladığında there will be a consistent sequence of doubling transitions.
Ee, consistent arkadaşlar tutarlı demek. Tutarlı bir katlanan geçişler dizisi olacaktır. For example, örneğin if the flow rate of dripping tap, eğer eğer damlatan bir musluğun akış oranı is gradually increased, derece derece artırılırsa, eventually nihayetinde not one drip but a pair of drips will fall together. Sadece bir damla değil ama damlalar çifti birlikte düşecektir. This doubling is a characteristic of a system on the edge of chaos. Bu katlanma, bu katlanma kaosun kenarındaki karakteristik sistemdir. Ee, kaosun, pardon, kaosun kenarındaki sistemin bir karakteristiğidir bu katlanma. Feigenbaum then went on, Feigenbaum sonra devam etti calculate hesaplamaya. A numerical constant, rakamsal bir sabit hesaplamaya devam etti. That governs the doubling process, katlanma sürecine yöneten, katlanma sürecine hükmeden bir sabit, rakamsal bir sabit hesaplamaya devam etti. A numerical constant, bakayım arkadaşlar kaydı, evet, ee, şöyle alayım. A numerical constant is a quantity, rakamsal bir sabit bir niceliktir. Whose value ki onun değeri under specific conditions belirli şartlarda does not change değişmez. Feigenbaum showed that, Feigenbaum gösterdi ki his results could be applied, onun bulduğu sonuçlar uygulanabilir to a wide range of chaotic systems, geniş çaplı kaotik sistemlere uygulanabilir. And the numerical constant ve rakamsal sabit he calculated, onun hesapladığı rakamsal sabit is called Feigenbaum's number, Feigenbaum sayısı olarak adlandırılır. On the surface, yüzeyde, the movement of chaotic systems, kaotik sistemlerin hareketi appears to be totally random, tamamen gelişigüzel gibi görünür, unpredictable, tahmin edilemez görünür and without form ve şekli yoktur. Yet yine de cutting edge research, keskin kenar araştırması into mathematics of chaos, e, evet kaosun mat, e, matematiğine yapılan keskin kenar araştırması Matematiğinde yapılan has demonstrated that gösterdi ki the motion of chaotic system, kaotik sistemin hareketi is not completely random, tamamen gelişigüzel değildir. And that events within chaotic systems ve kaotik sistemler içerisindeki bu olaylar do operate according to a definite form and pattern, belirli bir şekil ve modele göre e, işler, do operate, even if bile ne olsa bile evolving in unpredictable ways, e, tahmin edilemez yönlere değişse bile, dönüşse bile. So that we may better understand the order within chaotic systems. E, biz diyor daha iyi anlayabildiğimize göre the, o, e, kaotik e, sistemlerin içerisindeki sırayı, let's consider a simple example. Haydi diyor basit bir örneği göz önüne alalım. To the outside observer, dışarıdaki bir gözlemci için your desk appears to be a chaotic mess. Sizin çalışma masanız kaotik bir işte karmaşa gibi görünür. Yani dağınıklık görünür, gibi görünür. With papers and books scattered all over. Her yere dağılmış e, işte sayfalar, çalışma yaprakları ve kitaplarla. In a seemingly haphazard fashion. E, evet, e, görünüş olarak görünüş olarak işte gelişi güzel e, bir tarzda diyor. It appears that you will be unable to find anything in the clutter. Öyle görünür ki siz hiçbir şeyi bu yığının içerisinde hiçbir şeyi bulamayacaksınız. Yet yine de when asked to find a specific piece of paper, when asked sizden istendiğinde belirli bir kağıt parçasını bulmanız, you plow through the chaos to the exact point. Şimdi plow, pullukla sürmek demek tarlayı. Yani siz ne yapıyorsunuz? O yığının içerisine daldırıyorsunuz elinizi. You plow through, daldırıyorsunuz elinizi. The chaos to the exact point, kaosun içerisindeki tam noktayı buluyorsunuz. O kağıdı almak için. In your own mess, sizin kendi dağınıklığınızda you find the item easily, bu nesneyi kolaylıkla bulursunuz. You are able to do this again and again. Siz bunu tekrar tekrar yapabilirsiniz. Until one day, bir gün şu olana kadar. Ne olana kadar? When someone decides to help you, birisi, birisi size yardımcı olmaya karar verip Clean up your messy desk, işte dağınık karman çorman çalışma masanızı temizleyinceye kadar, and straightens everything out, ve her şeyi düzeltinceye kadar. Now the order and the pattern of your chaotic system have been changed. Şimdi, şimdi sizin, sizin kaotik sisteminizin modeli değişmiştir. And as a result, ve sonuç olarak, you cannot locate anything. Siz hiçbir şeyi yerleştiremezsiniz. Locate anything. We know that, biz biliyoruz ki the natural world, doğal dünya, like your desk, sizin masanız gibi, is characterized by an orderly form of chaos. Ee, evet, kaosun, kaosun e, düzenli bir şekliyle karakterize edilmiştir. Yani düzenli bir kaos şekliyle karakterize edilmiştir doğal dünya. Thanks to the great calculating power of computers, thanks to sayesinde, bilgisayarın harika hesaplama gücü sayesinde, scientists are now able to discover, bilim insanları şimdi muktedirler, yapabiliyorlar, keşfedebiliyorlar. And to analyze, işte keşfetmeyi ve analiz etmeye muktedirler. Bunu yapabilecek güce sahipler, able to. Neyi? İşte modelleri keşfetmeyi ve analiz etme gücüne, in events, olayların içerisindeki modelleri, that were previously believed to be purely random, ki bu olayların önceden önceden tamamen gelişigüzel olduğuna inanılıyordu. Nevertheless, yine de, although we know uh, we now know that all natural events do follow a certain pattern, her ne kadar şimdi biz biz e, bütün doğa olaylarının belirli bir modeli takip ettiğini biliyor olsak da, the outcome of, outcome of these events, bu olayların sonucu, is still unpredictable, hala tahmin edilebilir değil. Makale e, Loretta F. Casper tarafından yazılmış. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle, hoşçakalın.